Hepinize merhaba. Bugün e, Bakırköy pazarından aldığım şeyleri size göstereceğim. E, oradayken oranın videosunu çekemedim. Aklıma gelmedi. Eve geldikten sonra aldıklarımı çekebilirim diye düşünürken aslında e, şey karar verdim. Ben Perşembe günü gittim. Yani internette bu arada sekize kadar açık diye gösteriyor ama beş buçukta, beşte falan toparlanmaya başlıyor oradaki e, işte satıcılar. Ama pazar bayağı büyüktü. Yani hani şey bir beklentim yoktu. Hani Bakırköy pazarı deniyor ama pazarın dışında böyle küçük küçük alışveriş yerleri tarzı ne denebilir? Hmm, bilmiyorum yani böyle küçük mağazalar da vardı. Oralardan da bir şeyler aldım. Oralar da bayağı güzeldi. O zaman şimdi pazardan aldıklarıma hop geçiyoruz. Öncelikle bir tane e, çanta aldım. Onu göstermek istiyorum. Şöyle. Rengi falan çok güzel. İçi çok güzel. Bayağı beğendim bu çantayı. Şöyle içinde e, cüzdanı var. Şöyle gösterebilir miyim içini acaba? Burada bir fermuarlı gözü var. Burada da öyle iki tane normal gözü var. İçi kadife bu arada. Öyle. <laughs> Böyle güzel bir çanta. Bayağı rengi falan güzel. Laura Ashley'nin ama ne kadar aldığını hatırlamıyorum. Üzerine iki hafta geçti. Yani hani o yüzden o yüzden ne kadar aldığımı hatırlamıyorum ama olsun. Hatırladıklarımı söyleyeceğim bu arada. Hatırlayabilirsem. Bir tane poşette de bir tane daha çanta var. Bu da e, galiba tote bag miydi? Aynen. Renk uyumu mavisi çok hoşuma gitti. Ben maviye bayılırım. Bu mavi de çok güzel. Arkasında da şöyle. Burası tabii yamuk durmaktan biraz gitmiş ama şöyle içinden şeyini de göstereyim. Şöyle de şey var. İşte sapı var. Ucu kullanmak istersek diye. Böyle böyle tatlış bir çanta bu da. Bir tane de şöyle parfüm şişesi aldım. Küçük böyle çantaya at şey yapmalık. Atçık yapmalık, hemen hani içine doldururum diye. Bu da kırk beş liraya ilk girişte bir yer, kırk beş kırk liraya pardon. Girişte vardı. Dışarıda sorayım dedim. Dışarı içeri pardon. İçerilere sordum, otuz beş liraya bir yerde daha vardı ama sonra ben onu unuttum. Çıkarken aklıma geldi. Dedim çıkarken artık çıktığımız yerden aldım. beş lira yani artık hiçbir şey değil. Hiçbir şey alamıyorsun. beş su bile alamıyorsun beş liraya. Şöyle tatlış altından dolum yapılıyor.
Tabii doğal olarak boş yani. <laughs> İlk defa e, şey yaptığım için neyse. Bu da böyle. Bunu evet kırk liraya aldım. Ama içeride otuz beş lira daha bir yerde var. Böyle bir bilgi. Sonra bir tane tişört aldım şeyden. İçeride böyle küçük bir tezgah vardı. yüz lira olması lazım. Şöyle. Burası V yaka ama biraz tabii şey büyük olduğu için ben bunu şey diye düşündüm. Böyle içine e, sporcu atlet giyip kolunu şöyle şey yapıyorlar ya. Şöyle oluyor hani. Öyle yaparım diye düşünerek bunu aldım. Ve bayağı da güzel oluyor. Bu da yüz lira olması lazım. Çoğu tişörtü yüz liraya aldım bu arada. Bir tişört poşeti daha. Ee, bir tane tezgah vardı. Böyle seç al yüz liraydı galiba. Bir sürü tişört vardı. Oversize böyle güzel tişörtler vardı. Kuzenimle gittik bu arada pazara. O da bir şeyler aldı da tabii şimdi o e, geri döndü. İşte bize gelmiş kalmaya. Bir tane şöyle oversize bir tane tişört aldım. Gri. Böyle. <laughs> Bu da işte bunlar yüz lira. Şimdi göstereceğim. Şunu aldım bir tane şöyle. Sıfır kollu, ince, güzel bir tane böyle. Bu da yüz lira. Bunlar dışarıdaki butik, dışarıdaki butiklerden aldıklarımı en son göstereceğim. Butik tarzı yerler diyelim. Ha, hatırladım. Az unutuyordum. Burada poşetten çıkardığım için fark edemedim ya. Şöyle bir tane kupa aldım. Daha iki tane aldım. Biri bu. Böyle. Çok tatlış. Bir tane de şöyle kirazlı bir kupa aldım. Bundan çok sevdim. Bundan iki tane alacaktım aslında. Ama bir tane de bundan alayım. Böyle iki tane olsun. Tamam. Şimdi e, dışarıdaki butiklerden aldığımı göstereceğim. Aldıklarımı daha doğrusu. Bir tane bir yerden şöyle bir tane bluz aldım. Ee, bunun kolları atkılı bu arada. Şu an biraz kırışık duruyor. Büyük ihtimalle poşette durmaktan falandır. Bu da yüz, yüz liraydı. Ya yüz ya da yüz elli öyle bir şey ama yüz liraydı diye hatırlıyorum. Sonra farklı bir butikten e, şöyle bir tane takım aldım. Şu şöyle bu eteği üstünü göstereyim hemen. Şu da şöyle üstü. O takımı aldığım butikten bir tane etek aldım ve ben böyle bir etek Gusto'da beğenmiştim ama sonra alamadım. Tabii orada sürekli sirkülasyon olduğu için, değiştiği için bir daha alamamış oldum. Bu eteği gördüm hemen bunu alacağım. Bunu gördüm. Pazara girdik, çıktık hani belki al, hani orada bulurum falan filan diye. Girdik çıktık. Benim daha hala aklımda ben o eteği alacağım diye. Gittim aldım sonra. <laughs> Kuşlarım sağ olsun izin, izin vermiyorlar benim konuşmama.
Şöyle uzun beyaz ve şuraları siyah detaylı bir etek. Bunları çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok tatlış oluyorlar. Bir tane de düz siyah bir hırka aldım. Benim vardı ama eskimişti artık. Düz siyah hırka hayat kurtarır. Burada detay geçilsin. Şöyle içi, bu arada içi, içi değil, kendisi de yumuşacık ama içi de yumuşacık. Hani öyle sert şey değil. Yumuşacık yani gerçekten. Şöyle. Şu şekilde içini belki gösterebilir miyim? Böyle. Baya baya güzel yani bu arada. Yumuşacık olması çok hoşuma gitti. Bir tane de o diğer butiklerden birinden şöyle önü. Şu da arkası. Böyle baya uzun. Ya bayağı uzun değil de şöyle kolları baya şey hani derin bir açıklığı var. Böyle şeylerde falan giyilebilir. Ee, deniz kenarında bikinin üstünde falan güzel olur. Ya da böyle gene içine sporcu atleti giyip böyle kot şortların üzerinde falan güzel olur. Bunu da bayağı beğenerek aldım. Bu da iki yüz liraydı. Bu iki yüz liraydı. Evet. E, benim pazardan aldıklarım bu kadardı. Kuzenim de e, şey tişört aldı birkaç tane. İşte pijama aldı. Takı falan aldı. Çok, bu arada Bakırköy pazarının çok takıcı yok. iki üç tane falandan çok kıyafet var. Ee, bak bir tane de kolye aldım. Onu da göstereyim. Şu şöyle, şimdi bu netlemiyor ama şu kolyeden aldım. Bir de böyle denize giderken tak ama çıkarma normal deniz kabuğu kolyesi aldım. Bu kolyede de beni tek rahatsız eden <laughs> şunun böyle olması. Hepsi böyle yan. Bunu düzeltebilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim düzeltmeyi ama ya öbür türlü olsa daha iyi olur. Neyse. Benim aldıklarım bu kadardı. Ee, sorunuz falan olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bu arada ben metro ile gittim. Metro ile de kolay gidiliyor. Metro indikten sonra dolmuşa da binebilirsiniz. Yürüyebilirsiniz. Ya da tekrar metroya binebilirsiniz. Ee, bu metro diyorum ama Marmaray. Yanlış söyledim. Ee, bir sorunuz falan olursa aşağı yazabilirsiniz yani. Öyle. Sizi seviyorum. Aldıklarım bu kadardı. Kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Abone olmayı unutmayın bu arada. Beğenmeyi de unutmayın.